8 farklı direnç değerlerimiz. 8 tane 5 milimlik sarı led. Bir tane 8'li dip switch. Bu devre Ohm kanununu anlamak amacıyla tasarlanmıştır. Her bir LED'e farklı değerlerde dirençler bağlandı. Birbirinden farklı dirençler bağlandı. Ohm kanununa göre direnç arttıkça akım azaldığı için her LED'in parlaklığı birbirinden farklı oluyor. Küçük dirençlerde LED'ler daha parlak, büyük dirençlerde LED'ler daha sönük yanar. Devreye 5 volt enerji ve uygulandığı zaman buradaki dip switch anahtarı üzerinden her biri açıldığında üzerinden akım geçerek LED'leri yakar. Bu da akım, direnç ve gerilim arasındaki ilişkiyi pratik bir şekilde gözlemlemenizi sağlar. Her birini birbirinden bağımsız bir şekilde açtığımız zaman Ohm kanununu anlamış olduk. Bir sonraki projelerde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.